Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki durağım Teknofest. Arkadaşlar, Teknofest nedir diye soruyorsanız Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'dir. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından düzenlenen ve Türkiye'nin milli teknolojilerini geliştirmeyi hedefleyen ilk ve tek festivalidir. Teknofest İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenleniyor. Arkadaşlar, alana ulaşabilmek için Marmaray ile Yenikapı'ya gidiyorum. Yenikapı'dan havalimanına metro bulunmakta ve bu metro ile son durağa vardığımızda Teknofest alanı karşımıza çıkıyor. Teknofest milli duygularımızı çok ama çok kabartacak. Tavsiyem kesinlikle gidip görmeniz. Kankiler, kanalıma like bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizi video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.